Herkese selam arkadaşlar. Ben YouTube LWxZLEX. Arkadaşlar e, uzun zamandır diyorsunuz ki e, bu hani bir e, bazen size final maçı atıyordum. E, final maçı atıyordum işte. Ya arkadaşlar kafam karıştı. İşte ondan sonra arkadaşlar ben dedim ki bir tane daha turnuva maçı atayım dedim. E, siz de kaç gündür istiyordunuz. Ben de dedim atayım. Bakın sizin için şarkı bile açtım televizyondan. Bekleyin. İnşallah geliyordur. Evet arkadaşlar, bu turnuva finali. Ya bakın işte. Bu çocuk toksik oynayan birisi. Bayağı iyi. Ya bu ayağımdan görmüş ya. Orada hata yaptım işte. Baya bayağı iyi. Ya bayağı iyi. Ya abi bak işte ya, orada hata yaptım ya. Ya bak tablet takılıyor arkadaşlar, pardon. Ya eğil tuşuna basamadım. Of. Bakın mesela orada yaptığımda oyun bilgisi. Ayaklarımdan vurmaya çalışacak. Hemen bombaya buraya geçersem hızlıca. Mesela şu an çok tehlikedeyim. Burada ölmüş oldum. Hayır. Uf. Yumruk yemem. Yumruk asla yemem ben bir turnuva maçında.
Bayağı iyi. Abisi eğime çekmekten başka bir şey yapmıyorsun ki. Bekle. Bakın mesela orada ben bir taktik yaptım. Orada ses kasmasını engelledim arkadaşlar. Bayağı iyi. Onu ne? Bu burada mı? Ya bayağı iyi. Vallahi. Al işte. Ay! Reklam geldi. Hemen geçtim arkadaşlar. Gördünüz mesela orada ne yaptığımı.
Reloading! Half of the match is over. Is in the lead. Cover me!
Bak mesela benim yaptığımı o yapıyor. Benim yaptığımı o yapıyor. Arkadaşlar bu kopyacılık. Aynen. Aa, bu hilecilik ya. Bu benim yaptıklarımı yapıyor bak. Full.
Ya abi bak, eğilme tuşu şeyimden kaçıyor elimden. Eğilme tuşu elimden kaçıyor hep. Vay. Peki gördünüz mü? Mermi atamadım. Bayağı iyi. Ben full ortada oynayacağım ya. Full. Benim nereye çıktığına bir, bir tane tahminim var ama. Bayağı iyi. Ya aynen aynen aynen. Ya yeneceğim zaten ben seni. Sen böyle yapıyorsun da. Buradan da comeback atarsam. Bayağı iyi. Yok. Buradan da comeback atılmaz abi ya. Yok abi, buradan comeback atılmaz, imkansız. Atarsam da kendime bir şey demem. Evet. Neyse gitti. Ucuz yırttım, ucuz yırttım, ucuz yırttım. Şimdilik buradayım. Tamam.
Comeback mi geliyor? Ya. Ya. üç sayı. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Alınmaz alınmaz abi, alınmaz. İmkansız. Alınmaz değil mi ya? Alınmaz abi. İmkanı yok. İmkanı yok, alınmaz. Oo, hadi hadi.
thirty seconds left.
Hadi alınır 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 alınır. Hadi. Base yapıyor. Karaktersiz. Allah'ım botu yat aşağı. Yat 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 yat. Allah Allah. Arkadaşlar bu ne bu ne bu ne arkadaşlar bu ne bu ne? Ya bu nasıl bir comeback? Bu nasıl bir comeback? Bu nasıl bir comeback? Bu nasıl bir comeback? Hadi hadi. on beş ve on dört. Arkadaşlar kimin daha iyi olduğunu gördünüz. Ben daha iyiyim. Bir de kaç farktan kaç şey çevirdim. Yani e, videomun hakkını vermek lazım. O kadar ellerimi yordum. Finalin de boss'u benim artık. Hmm, ne demek isterim? Abone olun, like atın, yorum yapın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.